Sen anne. Abi seni orada plantine sokayım, tamam mı senin adı? Anasını satayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Schoolboy Runaway'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bakalım bugün kaçmayı hedefliyorum. İnşallah kaçarız. O zaman oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuza geldik beyler. Normalden başlayacağım. Tekrar en son normalde geçmeye çalışmıştık. Tekrar normalde geçmeye çalışacağım. Let's go bebek. Hadi başlayalım. Evet beyler, gene aynı odada başladık. Aynı odada başladık. Aynı odada başladık abi. Ve biraz video izledim beyler. Bazı şeyler öğrendim. Şimdi mesela şurada şey var mı? Evet. El feneri yok. Size gösterecektim işte ama el feneri yok. Neyse, burada bakalım başka neler var. Ayakkabı var. Bu odada herhangi bir şey yok gibi ve bu küplerin üstünde numaralar varmış. Ha, şöyle numaralar oluyormuş. Bir kırmızıymış, iki yeşilmiş, bir kırmızı, iki yeşil, üç turuncu. Şu odada şey olacak, bakalım bir. Ve şu vazonun içinde şey varmış. Bakalım. Vazonun içinde, bu vazoyu nasıl çevireceğim? Vazoyu çeviriyorum, evet. Vazonun içinde anahtar varmış. Düşerse eğer inşallah. Aa, düştü. Hızlıca kapattım. Hızlıca kapattım. Aldık anahtarı, kapattık. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. İnşallah beni bulmaz. İnşallah beni bulmaz. Ay, R, R, R. Kaldı. İşte ben dokunmadım. Ben anahtar aldım sadece. Ne anahtarını almışız bu arada? K diyor sadece. Evet. Babamızın aptal olduğunu düşünüyoruz. Bakalım. Beyler, bu el fenerinin içinde piller, bataryalar varmış. Onları alabiliyormuşuz. Onu da deneyeceğim bakalım. Bazı şeyleri falan sökebiliyor ama hala köpekten nasıl et alınacağını ya da herhangi bir şey alınacağını öğrenemedim. Onu da öğreneceğim inşallah. Bir ne demiştik ya? Bu şey vardı. Şunun içinde bir kırmızı mıydı? Bir kırmızı, iki yeşil miydi? Dur. Bir kırmızı, iki yeşil. 3 turuncu muydu? 3 turuncuydu galiba, değil mi beyler? Bunu böyle bırakalım. Geri gelip açarız. Burada var mı? Burada ha, araba anahtarı var. Bunu alalım. Buranın anahtarı açılıyor mu? Bu nerenin anahtarı bakalım? Oğlum bu nerenin anahtarı acaba ya? Bir kırmızıydı. 4 mavi, 5 beyaz, 6 sarı. Abi acaba nasıl yapacağız? Neyse, ben bir dışarı çıkacağım ya. Annemizi bir kandıralım abi. Annemizin arkasından dışarı kaçar mı işin? Biz gideriz abi. Buradan gideriz. Güzel, güzel, güzel. Bu çatının kapısını mı açıyor acaba? Acaba çatının kapısını mı açıyor? Bu önemli. Arabayı açmam lazım ya. Neyse. Yapacağız beyler. Şu köpeği nasıl şey yapıyoruz onu bilmiyorum. Onu da bakacağım. Ne oldu lan?
Bana gelme be, gelme gelme gelme.
Gelme gelme. Buranın kapısı açık mı? Pencere açık bırak. Ya gene iş verdi bize ya. Gene verdi bize. Gene temizletiyor bir yeri. Allah kahretsin. Ne diyorsun anlamıyorum ya. Bana gülüyor ne? Annem? Ha? Bana bekleyin bekleyin. Ben bir kaçınca beni bulamayacaksınız. Hadi be, bırak beni, bırak. Bırak hadi. Şu eti alalım. Şu frozen meat'i şuraya koyamıyor muyum? Şimdi manyak gelir. Frozen meat'i aldım ha. Bunu nasıl ısıtacağım ben?
Annem bak ben kitap okuyorum. Bak kitap okuyorum.
6 sarı. Bunlar ne ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6 işte. Kendim mi bulacağım burayı? Ne bu? Display ananı. Mesaj geldi. Mesaj geldi. Abi geldi, beni bulma ya. Bulma beni ya. Babamız gitti abi. Sonunda biz de buradan çıkalım. Şuraya bir bakabilir miyim? Bakamıyorum ya.
Gelme gelme gelme. Ben yokum.
Pislik adam.
Ya Allah kahretmesin seni ya. Seni Allah
kahretmesin. Bak tahta saklı köpekte ya. Tamam işte 3. tur abicim, hadi sok beni içeri. Nagas. Bok çalışırım ben. Bok çalışırım bekle. Sana ne yapacağımı biliyorum, bekle sen. Şu bilgisayar açılsın. Fake mesaj yollayayım da sen gör. Andrev 2002. Bir mail yollayalım babamıza. Bir gitsin abi bu. Ha gitti. Tamam hemen buralara bakalım. O burada bir anahtar var. Güzel abi. Burada yok. Burada var mı? Burada hiçbir şey yok. Tamam gidebiliriz. Tamam giderken şuraya bakacağım. Şurayı açabiliyor muyum? Heh, açılıyor. Açıl abi. Abi hiçbir şey göremiyorum. Ampul lazım ya bana. Dışarı bir çıkmam lazım benim. Annemiz şey yapınca dışarı çıkıp arabanın içine bakalım. Hadi annem hadi koş koş koş, bak biri gelmiş. Sen oraya giderken ben bari mutfağa bakayım ya. Aa, ampul mü var lan orada? Abi beni böyle görmüyordu galiba. Bakalım bir. Uf, abi çok heyecanlı. Bir dakika. Beni görmesin. Sen anne. Anne ya. Bir daha bir daha beyler, bir daha olmadı bu. Aha beyler bak şimdi bunu alıyoruz, tamam mı? Bunun arkasını çevirecekmişiz beyler. Hah bunu açacakmışız. Bak görüyor musun? Bak bir tane daha mı var orada? Tamam bak gördünüz mü? İki tane şey aldım. Oğlum hiçbir cam da açık olmaz mı ya bir yerde?
Gelme lanet olası gelme. Ya seni oraya araba koyamam da.
Ananı ya. Ay senin ya ne ara geldin ya?
Lose it. I'm gonna lose it. Hadi bakayım. Ne oldu? Ne oldu lan?
Beni nasıl fark... Lan nasıl fark ettin beni ya? Allah.
Orayı açacağım, ampulü takacağım beyler. Tamam mı? Hiçbir sıkıntı olmayacak. Her şeyi çözeceğiz. Tamam. Şimdi burada neler var beyler bakalım. Patates var. Bozuk para var. Oğlum hiçbir şey yok mu burada? Ben boşuna mı girdim buraya? Burayı aç. Oğlum boşuna mı girdim buraya? Bir şey yok mu? Radyo var. Radyonun arkasında piller lazım değil mi? Evet, 3 tane pil lazım. Anlıyorum, burada şey bez var. Tamam, önemli değil. Ya ben şu küpü anlayamadım beyler şimdi. Bunda kaç tane şey var? Bak. Display bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey var. Ben nasıl şey yapacağım mesela? 3, 3 burası diyor ya. Acaba şey mi yapacağım? Kaçıncı olduğuma mı bakacağım? Ortadaki yer nereyse ona göre mi gideceğiz? Ha buna göre gideceğiz bence. Dur ortadakine bakalım gelelim. Masanın içinde ne var ona bakmam lazım. Ne var? Ortada sarı var. Sarıya göre çiz. Beyaz, turuncu, kırmızı, kırmızı, mavi, mavi, mavi. Kırmızı, mavi, mavi, mavi. Aha açtık lan. Sadece şarj kablosu mu çıktı? Cidden ben bunu bunun için mi açtım abi? Şimdi abicim bunu nereye koyabilirim ben? Bunu şunun içine koysam. Hah. 8 saniye diyor. Hiçbir şey yok anlamıyorum.
Ananı yaşayacağım kaçacaktım ya. Beni bıraksana bir ya.
Eti... Neyse. Eti pişirmeyi öğrendik ve şeyi çözdük beyler. Küpü çözdük. Koy abi şunu. Koy. Şu eti koy. Hammer'ı alayım ben oradan. Tamam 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 tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. İyisin iyisin. Beni görecek, beni görecek, beni görecek. Şuraya saklan.
Beni yakalarsın ha. Bekle. Ananı yakaladın.
Ne bunu ya? Bu ne?
Köpeğin etini şey yapmayı başardık. Geçen de denemiştim. Geçen bölümde denemiştim ama olmamıştı beyler. Bu sefer oldu. Burada var mı? Aha tornavida. Vallahi tornavida buldum. Tamam. Tornavida ile o yeri sökeceğiz abi. Güzel gidiyoruz. Vallahi güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu ne? Oğlum ben bunun için burayı açıyorum. O yük ilacı. Bende mi sıkıntı var? Şuna bir tane daha mesaj yollayalım da. Anlarız.
Lan anam.
2 hours later.
Deneyeceğim. Ama şey yok mu ya? Annemiz oraya gidince ben de kaçar şey yaparım abi. Burada hiçbir şey yok herhalde ya. Uf, yok beyler, kaçılmıyor nasıl sattım yerinden ya. Vallahi kaçılmıyor ya. Şey yapacağım, onunla da tahta istiyor, bir şey istiyor. Yok abi. Mup. Aa, bunun tahtanın şeyini alabiliyoruz değil mi? Dur. Tahtanın da şeyini alabiliyoruz değil mi? Dur bakayım. Tamam, bir tahtamız daha var beyler. Şu kadını şuraya hapsetmeye çalışalım bir daha abi. Aha!
Ananı ya! Ananı ya! Ya orayı nasıl yaptık ya?
20 minutes later.
Oğlum inşallah kaçarız lan. Çok istiyorum kaçmak. Tamam, son şey beyler. Kaçıyoruz galiba. Galiba kaçıyoruz. Satayım, bunu nasıl açacağım? Beyler burayı nasıl açacağız anam? Burayı kapatamıyor muyuz anamı? Nasıl kaçacağız buradan? Oğlum buradan nasıl kaçacağız lan? Buraya geldik beyler, çatıya. Çatıdan nasıl kaçacağız? Ha, buradan şey ihtiyacımız var. Oğlum sinek spreyini burada mı kullanacaktık? Ben de diyorum kaç saattir nerede kullanacağız bunu? Cam açık mı? Cam da kapalı. Ananı avradım ya. Cam da kapalı. Sıçtık. Burada saklanacağım. Gelemez inşallah buraya. Geliyor pislik karı geliyor. Gelme. Gelme. Ya gelme be ya, bunu bir görün. Hemen ben kaçırdım ya. Buradan kaçırdım ya. Kaçacağım. Anasını sattım. Yerinden kaçmak istiyorum artık. Hocam sizin şeyinize de, lambanıza da, bilmem nenize de. Allah. Kaçacaktım ben oradan be. Ben kaçmıştım be. Yapıyordum. Aha lamba buldum. Aha lamba buldum. Lamba buldum. Vallahi tamam. Güzel. Ben hızlıca şuradaki şeyi alalım. Al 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 al. Tamam. Okey, girdik abi. Lambayı aldık. Okey, bu okey. Bu güzel. Oğlum kaçmıştık lan. Yukarı çatıyı gördüm. Orada fıs fıs ilacı lazımmış. Ben onu bilmiyordum ya. Buraları kapattık. Okey abi. Şuranın rengini öğreneyim. Neymiş? Beyaz. Tamam, bunu da şey yapacağım. Burada belki küçük anahtar çıkabilir. Beyaz. Birazcık sessiz gidelim. Bu sefer yapacağım oğlum. Kaçacağıma inanıyorum. Araba anahtarı hadi. Hiçbir şey çıkmadı. No, no problem. No problem.
Tamam. Buraya bir girdik. Okey abi. Tahta var bir tane. Tamam. Bir tane tahta var. Başka hiçbir şey yok mu ya? Ananı oğlum.
Ay senin sokayım tamam mı senin adı?
Prensin 2-3 kere yakalanınca zaten şey oluyor ya. Of. Beyaza bak, şu beyazı gidip alalım bari. Beyaz neredesin? Beyaz burada. Beyaz, mavi, yeşil, turuncu, turuncu. Turuncu, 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 turuncu. Kırmızı, turuncu, yeşil. Tamam açtık. Açıl abi. Güzel bir şey ver. Allah kahretmesin. Bunu almasam da olur. Bu adama mesaj atalım. Burayı gezdirelim bir. Mail at şuna. Send fake mesaj. Hızlıca burada. Ha şunu al abi. Güzel. Bunu bulduk. Güzel. Burada başka bir şey var mı? Lütfen söyle. Olduğunu söyle. Başka bir şey yok mu? Araba anahtarını bulduk. Tamam. Neyse şu anlık dursun. Spreyi aldık abi. Okey. Şeye bakacağım. Mop var mı? Mop var mı? Ona bakayım bir. Mopta mı? Bir tanesi mopta. Tamam. Bir tanesi mopta. Bunun altında ne var? Ona bakalım ben. Pil var ya. Bunu almaya gerek yok. Bunu almaya gerek yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam. Burayı kapa abi. Burada hiçbir şey yok. Şu zili çal. Mutfağı kontrol edelim. I'm coming. You are you coming. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Hadi be kadın. Hadi be kadın. Hızlı ya. Senin yüzünden çekmediğimiz dert kalmadı. Kafayı yersin. Tamam, yok abi hiçbir şey. Beni yakalama. Yakalama. Yakalama gelme. Kapat kapını. Tamam. Çok iyisin. Tamam hadi. Hadi aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı hadi. Kalas lazım bir tane. Kalas nereden çıkacak acaba? Lazım. Aha anahtarı aldım. Güzel abi. Başka bir şey yok ki. Tamam tamam. Çok dikkatli oynayacağız. Aha çok iyi lan. Ben bari eti pişireyim oğlum. Şu eti pişir abi hızlıca. Tamam hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Eti de aldık. Eti de aldık. İlacı aldık. Bir tane ara odanın şeyine bakacağım. Ampulünü zaten yapmıştık. Spreyimiz var. Tamam güzel. İki tane, bir tane kalasta mopta beyler. İnşallah şey çıkar. Şu tornavida çıkar. Ya köpekte ya da şeyde. Arabanın altında, arabanda da bir tane şey var da. Tamam. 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şu an dışarıdayız. Güzel abi. Köpeğin altında ne var? Kalas mı var? Kimse yok. Kimse yok. Tamam bunu da aldık. Ver çekici bana. Ver çekici. Tamam. Tamam güzel çekici de aldık. Şunu koyayım beyler ben. Oğlum lütfen bir şey olmasın ya. Neyse halledeceğiz. Şunu çaksak. Annemiz gelse. Tamam bunu çaktık abi. Çok iyi çok iyi. İçeri girmemiz lazım. İçeri girmek için şu annenin odasından yavaş yavaş geçsek. Pıst pıst geçsek abi. Diğer şeyi bulmamız lazım. Şey gibi gidiyorum beyler. Karınca. Arabanın önünden geçebiliriz abi. Ha tamam diğer tatlıyı buldum. Tamam beyler her şey iyi. Diğer tatlıyı da çekeyim çakayım abi. Çok iyiyiz şu an. Çok iyi gidiyoruz. Nazar değmesin inşallah.
Çok iyiyiz şu an valla. Çok iyi gittik de yukarıdan kaçmamız lazım. Az kaldı abi. Yukarı gittiğinde biz içeri girebiliriz. Hadi oğlum bu kapı niye açık diyor. Ne kapısını açtık ya? Kendi kendine bir şeylere bak gene bilendi manyak. Her şeyimiz hazır ya. Bir şey alacağız sadece. Oğlum bu kadın niye dışarı çıkmıyor ya? Kafayı yiyeceğim şimdi. Aha tamam. Water the plants diyor. Vallahi çok korktum. Çok iyi. İçeri girmek için bir fırsat abi bu. İçeri girmemiz için bir fırsat. Beyler bu sefer çatıdan kaçıyorum. Bu sefer oluyor abi. Kaçacağız. Ya abi kaç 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 kaç. Kaç abi kaç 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 kaç. Güzel. Tamam. Şurayı aç. Hızlıca. Ver tornavidayı bana. Tamam beyler. Son şeyler kaldı abi. Heyecanlandım lan. Tamam. Çok az kaldı beyler. Vallahi çok az kaldı. Heyecanlandım. Tamam oraya gitti. Kapı açık mı? Kapı açık değil. Tamam önemli değil. Sen coming'le hadi git oğlum. Git. Ben de şuradan kaçarım. Okey beyler çok iyiyiz şu an. Şu an çok iyiyiz. Tamam tamam no problem. Tamam no problem beyler. Ya alıyoruz. Aha kaçacağız mı lan? Oğlum spreyi nasıl sıkacağız? Aha şuradan kaçacağız beyler. Vallahi kaçıyor muyuz? Kaçıyor muyuz bu sefer? Soktuğumun yerinden kaçıyor muyuz? Anasını satayım. Oğlum oradan çatıdan nasıl kaçacağız? Oradan nasıl kaçacağız? Ananı avradını. Kapı açık değil. Oğlum kaç! Nasıl kaçacağım buradan? Aha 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 beyler. Aha, aha kaçtım ananı avradını kaçıyorum beyler kaçıyorum. Çatıdan kaçtım. Aa işte bu beyler. Sonunda kaçtım lan. Sonunda kaçtım be. Uf, beyler kaçtım. Vallahi billahi kaçtım. Kaçtık beyler. Beyler kaçtık. 15 dakikada bitirdim. Exit the menu. O zaman beyler bu kaçın üzerine abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye. Buraya kadar izleyip abone olmadıysan ayıp ediyorsun dostum.